Bir daha sakın video çekmeye çekmeyi unuttun ha. Ya neden söylemiyorum ya? Evet karıcığım.
Evet karıcığım.
Canlı videoda birbirimizi mi bıçaklasak ne yapsak? Vav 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 vav. Merhabalar, kanalıma yine hoş geldiniz. İnanılmaz kolay, lezzetli, pratik, çok güzel bir tarifle daha karşınızdayım. Bugünkü tarifimiz muzlu bisküvili pasta. Yani çok fazla genel bir adı yok. Hatta bunu daha önce bir yerde görmedim. Buna benzer birkaç tarif gördüm. Kendim devşirdim. Melis pastası diyorum, iddialıyım. Şimdi pastamız iki aşamalı. Bir alt tabanını yapacağız bisküvi ve muzla. İkincisi üzerine bir krema yapacağız. Bir saat dolapta dinlendikten sonra çok lezzetli bir pasta olacak. Şimdi ben bunu evde çok denedim. Evin şu anda en popüler tatlısı bu. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle işte Melis ya işte çok kolay tarifler paylaşmıyorsun. Yapmayın bana yani. Evde muzunuz varsa bunu her şekilde yapabilirsiniz. Şimdi önce tabanının malzemelerini sayıyorum. İki tane olgunlaşmış muzum, bir paket petibörüm, o espri yapmayacağım. Bir su bardağı fındık, bir yemek kaşığı tereyağı ile bir harç yapacağız. Bu harçları borcamımıza dizdikten sonra üzerine kremamızı yapacağız. Ve kremamızı da üzerine döktükten sonra bir saat kadar dolapta bekleteceğiz. Kremamızı nasıl yapacağız? Çok kolay. iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı mısır nişastası, bir paket vanilin, isteğe bağlı bir yemek kaşığı tereyağı. Bu pandemi döneminde evde yüz binlerce olan eldivenlerimizden takıyorum. Çünkü yoğurmalı moğurmalı bir şey yapacağım ya. Ondan sonra tarifimize başlıyorum. Damla çikolata ve tarçın da kullanacağım. Bu tamamen damak tadınıza bağlı. Tabanını da kullanmak için. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Her zaman tam tarif veremiyorum arkadaşlar. Yani bu da benim özrüm olsun. Her şeyde mükemmel olamam. Değil mi? Bak ben sana diyeyim dedim ne yapıyorduk? Video çekmeye çekmeyi unuttun ha.
Ne yapıyorduk?
Evet karıcığım.
Evet karıcığım.
<laughs> Hemen muzlarımızı soyduk.
İyi.
Petibör bisküvi, bisküvi. Ya neden söylemiyorum ya? Sade kullanabilirsiniz, kakaolu kullanabilirsiniz. Onun haricinde burçak da kullanabilirsiniz. Bence burçak da çok yakışacaktır buna. Hemen muzlarımı biraz eziyorum. Kendimi şu an hemşire gibi hissettim. Tarçın da çok yakışıyor. İsteyen fındık yerine ceviz de kullanabilir. Kuru yemiş kullanmaya da bilirsiniz. Tamamen size bağlı. Şimdi ben burada muzumu ezdim. Ama şunu yapmak istiyorum. Bunu ezilirken ben kremamı ocağa koyayım. O pişsin, onu karıştırayım, onu yapayım. Çünkü ikisini yapabilecek kadar yetenekliyim. Şeker demiş miydim ben kremamda? Tarifin hepsini videonun altına videoda ekliyorum. Yarım su bardağı da şekerim var kreması için. Ya bazı şeyleri niye bu kadar unutuyorum ya? Neden? Ocağımı yaktım. Ocağımı yaktım.
Evet, yakabildim. Önce şekerimi bunu aldım. Şekerimi döktüm. iki su bardağı sütümü bir, iki döktüm. Sonrasında nişastamı ve unumu döküyorum. Hop. Vedat, sence bu tatlı nasıl? Gerçekten hür ve özgür iradeni şu an itibaren kullanarak söyleyebilirsin.
Sevdiğim tatlı işte. En pratik.
En sevdiğin tatlı mı?
En pratik, en kolay. Baklavaya bin çeker.
Wow.
Hem de Antep baklavasına.
Bir daha sakın, sakın tosun. Sen kimsin Antep baklavasına laf söylüyorsun? Sen Antep'e gittiğin zaman göreceğim ben seni. Antep baklavası da beni çekermiş. Neyse güzel arkadaşlarım. Bunu biz karıştırıyoruz. Altı açık şu anda. Şekerimi ve unumu böyle karışacak şekilde, eriyecek şekilde biraz hızlı karıştırıyorum. Ondan sonra ben pötibörlerimi parçalarken arada gelip bakacağım. Böyle bunun altı açık olsun. Bunu böyle kakaolu yapabilirsiniz. Üzerine işte böyle süsler vesaireler, çilekle yapabilirsiniz. Elma ile yapabilirsiniz. Yani çok pratik ve içine o an evde ne varsa onunla değerlendirebileceğiniz bir tatlı. Muzlarımı ezmiştim. Onlara hemen tarçınla kıyak yapıyorum. Tarçın çok yakışıyor. Muza, elmaya çok yakışıyor abi. Net. Hmm. Muzlarımı iyice ezdim. Gel buraya pötibör. Gel buraya. Diyeceksiniz ki bunları yayından önce hazırlasana Melis. Yani yayından önce şunları hazırladığıma şükredin ya. O kadar uzun sürüyor ki. E normalde yemek yaparken böyle her şeyi oranla koyup da ondan sonra bunu şimdi koyuyoruz, şunu şöyle yapıyoruz, işte gramajı, öyle yemek yapan var mı evde? Çünkü ben asla yani. Ben bir şey yaparken başka bir şey yapıyorum. Hani her şeyi son anda çıkarıyorum yani. Bunu, bunu sizin için alışmaya çalışıyorum. Neyse, bir paketin yarısını döktüm. Biraz karıştırayım. Diğer yarısını da dökeceğim. Şöyle bir tur. Vav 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 vav. Vav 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 vav. Sen dur. Acaba pötibör fabrikasında çalışmak nasıl olurdu? Hani böyle durup durup yer misin yani?
Hiç zannetmiyorum.
Yemez miydin? Ben çikolata fabrikasında çalışsam var ya. Üf.
Ama insansız üretim diye bir şey var. O paketlerine kadar görmüyorsun ki ne yiyeceksin.
Nasıl yani?
Kalite kontrolde falan olman lazım.
Hayallerim yıkıldı. Neyse, hayal kurmaya devam etmeliyiz. Şimdi güzelce bunu bir yoğuruyoruz. Muzun suyu bisküvilere geçince bir harç gibi bir hal almaya başlayacak. O zaman da fındığımı koyacağım ve karıştıracağım. Tam olarak bundan bahsediyorum. Aklım orada. Peki sence benimle altmış gün evde nasıldı? Hala evde kalacağız, ona göre cevap ver.
Tuzak soru.
<laughs>
<laughs> Bir yer Anadolu çocuğu. Seni Antalyalara götürdüm.
Hadi hadi.
Ben evdesi.
Kaçtık. Göz ölçüsü kadar çikolata parçacıkları ilave ediyorum. Oho, benim gözüm hep bonkördür zaten. Çok azıcık tereyağı. Bir yemek kaşığından az. Ve bunu karıştırmaya devam ediyorum. Sence pandemi süresince yaptığım en güzel yemek ve en kötü yemeği söyler misin?
Abi o kadar yemek hatırlamıyorum şimdi ya. Hangisi?
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Hatırlamıyorum.
Her Allah'ın günü yemek denedim sana.
Tamam ama hatırlamıyorum yani. Bir sürü yemek yaptım.
En kötüsü baklaydı. Bakla yenmedi. Bakla benim neyime? Bir Antepli'nin neyine taze bakla. Vallahi var ya şu anda bunu bu şekilde bile yiyebilirsiniz. İnanılmaz bir şey oldu bu. Kremanı da arada karıştır Melis desen keşke.
Arada karıştırmayız.
Teşekkürler. Şimdi bu çok güzel bir harç haline geldi. Bunu hafiften yakınlaşmanı istiyorum Vedat'cığım. Aa, resmiyeti koruyorum Vedat'cığım falan. Bak. Tam böyle Starbucks cookies tadında böyle ama daha sağlıklı bir tatlımız oldu. Bunu asla benim kocam yemez ama isterseniz yulafı robottan çekerek e, bisküvi yerine yulafla yapabilirsiniz. O zaman çok çok daha sağlıklı bir hal alacaktır. Top top haline getiriyorum ve onu cam neyime diziyorum? O benim neyim? Borcam. Kesin Alzheimer'ım ya, net yani. Toplarımı
Keşke aramızda olan şeyleri de unutsan.
<laughs> Asla. Neden böyle top yapıyorum, düzleştirmiyorum? Krema üzerine döktüğümde aralara da geçsin iyice istiyorum. Çünkü donup kalıplı bir hal alıyor. Çok hoşuma gidiyor. Kesmesi ve servis etmesi de daha kolay oluyor. Hop. Evet, kremam olmak üzere. Bir dakika içinde altını kapatacağım. Kremamı da göstermek ister misin Vedat'cığım? Evet bak, kremam oldu. Hemen ona bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum ve soğumaya bırakıyorum. Hop, altın top. Altını kapattım.
Hakiki tereyağı.
Yo, bildiğin pakette tereyağı işte. Yani köyde henüz hakiki tereyağına geçmediler. Üzücü tabii benim için ama. Arkadaşlar bunu gerçekten deneyin ya. Hani gördüğünüz gibi video on dakikaysa on dakika sürdü. Tadı paha biçilemez yani. Ben bunu çoğunlukla elmayla da yapıyorum. Fındık yerine ceviz koyuyorum. Elma, ceviz, tarçın üçlüsü de çok harika oluyor. Çünkü ben harikayım. Peki sen benim yemek videosu çekmemden hoşlanıyor musun?
Hı hı. Keşke bir tane video kameramancın olsa.
Peki. Oo, işleri genişlet diyorsun.
He. Kendini sponsor bul da kameraman al. Peki sen takip, takipçi sayını arttırmak için neler yapmayı düşünüyorsun?
Bilmiyorum. YouTube videoda, canlı videoda birbirimizi mi bıçaklasak, ne yapsak? <laughs> Bir şekilde yükseltmemiz gerekiyor.
Şimdi bence yemek savaşı yapalım. Sen on çeşit yemek yap.
Hı.
Ondan sonra hepsini koy. Bakalım kim video bitirecek.
Burayı ufak bir topluyorum. Sonra kremamı biraz soğutuyorum. Hemen aldım kremamı. Şuraları biraz toplayayım. Dağınık çalışıyorum abi. Herkesin şeyi var yani. Bende de biraz dağınıklık var. Ne yapayım? Kremamı iyice karıştırıyorum. Kıvamını görmeniz için böyle. Evet, şimdi pastamın üzerine ilave edeceğim. Biraz yakınlaştırayım ki. Bunu da aldım. Haydi bakalım. Wow. Görüyor musunuz şunun muhteşemliğinin harikalığını? Gerçekten çok pratik. Ya bu zamana kadar bunu neden yapmamışım diyeceğiniz bir tatlı.
Bu sıyırma kabı sayesinde de çocuklar artık kek sıyıramıyorlar. Ama anaları hepsini böyle atıyor. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Sadece bir saat kadar dinlenmeye ihtiyacı var. Soğuyacak, özdeşleşecekler. Ondan sonra tatlımızı çıkartıp güzelce zevkimize göre, tercihimize göre süsleyip ikram edeceğiz. Sonra da Bedoş'tan puan alacağız bakalım. on üzerinden kaçlık bir tatlı. O yüzden geliyoruz. Evet, tatlımız hazır. Dolaptan çıkardık. Üzerini biraz süsledim. Süsleme konusunda galiba babam tarafında biraz daha şeyim. Süsleme konusunda çok başarılı değilim. Ama olsun. Tadının enfes olduğuna eminim. O yüzden hemen servis ediyorum. Ve size ne kadar mükemmel bir tatlı yaptığımızı gösteriyorum. Alma konusunda da başarılı değilim galiba. Hadi Melis, mahvetme. Hadi kızım. Wow. Bak. Wow. Hafiften toplarımı ayırıyorum. Favori tatlınız olacak. Diyeceksiniz ki ben bunu bu zamana kadar niye yapmadım ya? Bir dilim daha koyayım. Bu da sevip de kavuşamayanlara gelsin. Evet. Tatlımız hazır. Çok pratik. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli ve hafif, hafif kaloriyle sizlere çok güzel bir damaklarınıza tat bırakacağına eminim. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bu güzel tatlımızla sizleri baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.